İçinde bulunduğumuz Türkiye Yüzyılı Gençlik Merkezi'ni bize kazandıran belediye başkanımıza ve onun değerli ekibine e, teşekkürlerimi sunuyorum. İnanıyorum ki daha güzel hizmetleri alacağız ve yolumuza devam edeceğiz.
Başkanımızın belediye ekonomisiyle ilgili sağlam tutuşu çok önemli. Çünkü bütçeyi çok yerinde ve olumlu kullanmış.
Başiskele'deki işler her zaman güzel işliyor. Biz çok memnunuz. Mükemmel çalışmalar yapıldı caddelerimizde, sokaklarımızda, mahallelerimizde.
Sadece sosyal medyada değil, sahada da, Başiskele'mizde de işler gerçekten temiz ve güzel işler.
Başkanımızın bu gerekli çabalarından ve sürekli aktif olarak düşünüp yeni projeler geliştirmesinden dolayı kendisine çok teşekkür ederim.
Başiskele'mize çok güzel hizmetlerin yapıldığını görmüş olduk. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. İnşallah önümüzdeki dönemde kendisi hizmetlerine devam edecektir.
Genç başkanın gençlere hizmetini çok hoşumuza gidiyor. Teşekkür ediyoruz.
Toplantıya başlamadan önce kırk beş dakika dedi başkanım. Anlat anlat bitmedi. Artık evde devam edeceğiz dersimize.
Şimdiye kadarki sunumları ve çalışmalarını takdirle karşılıyorum. Allah'a emanet ediyorum.